Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiğini sandığı ama aslında çok daha fazlası olan bir konuya, diksiyona dalıyoruz. Hani şu kelimeleri doğru söylemek meselesi var ya, işte o buzdağının sadece görünen yüzü. Asıl güç, inanın bana, çok daha derinde saklı. İlk akla gelen soru bu, değil mi? Kelimeleri doğru söylüyorsam tamamdır. Ama gerçekten etkili olmak istiyorsanız bu sorunun cevabı kesinlikle hayır. Doğru telaffuz sadece başlangıç noktası. Evet, yanlış duymadınız, bir sistemden bahsediyoruz. Diksiyon böyle tek parça bir şey değil, tıkır tıkır işlemesi gereken dört farklı parçadan oluşan bir yapı. İşte bu sistemi çözdüğünüz an, konuşmanızı temelden değiştirme gücüne sahip oluyorsunuz. Etkili bir konuşma, işte bu dört temel direk üzerinde yükseliyor. Ses üretimi, yani nefesimiz, artikülasyon, yani harfleri ne kadar net çıkardığımız, prozodi, yani konuşmamızın melodisi ve son olarak da akıcılık ve anlam bütünlüğü. Bunlardan biri bile zayıfsa tüm yapı sallanır. Şimdi gelin bu dört temel taşı tek tek inceleyelim. Konuşmayı bir ev inşa etmek gibi düşünelim. Nefes ve ses o evin beton temelidir. Temel sağlamsa üzerine istediğiniz kadar kat çıkarsınız. Ama temel çürükse en güzel yapı bile ayakta duramaz. İşte bütün farkı yaratan o kritik ayrım tam da burada. Çoğumuz farkında bile olmadan göğüsten, yani sığ nefes alıyoruz. Bu da sesimizi resmen boğuyor, zayıflatıyor. Diyafram nefesi ise tam tersi. Sesinizin motoruna giden yakıt gibi düşünün. Size güç veriyor, kontrol sağlıyor ve o aradığınız dolgun tonu getiriyor. Hadi bunu hemen şimdi deneyin. Bir elinizi karnınıza koyun, şimdi burundan nefes alın ve karnınızın nasıl dışarı doğru şiştiğini hissedin. Konuşurken de nefesi bir anda boşaltmak yok. Cümlenin sonuna kadar yavaş yavaş, kontrollü bir şekilde kullanın. Bakın bu, iyi bir diksiyon için pazarlığa kapalı bir kuraldır. Sesimiz sadece gırtlaktan çıkmaz. Göğsümüz, ağzımız, burnumuz, bunların hepsi doğal birer hoparlör gibidir. İşte doğru nefesle ürettiğimiz sesi bu boşluklarda titreştirdiğimizde, yani rezonansı kullandığımızda boğazımızı yıpratmadan çok daha güçlü ve etkili bir ses elde ederiz. Tamam, temeli sağlam attık. Şimdi sıra geldi evin iskeletini, yani duvarlarını örmeye. Bu da neyle mümkün? Tabii ki net harfler ve doğru bir ritimle, yani artikülasyonla. Geldik en yaygın sorunlardan birine, ağız tembelliği. Hani konuşurken dudaklar neredeyse hiç kımıldamaz, dil içeride öylece yatar, çene kas katı kesilmiştir. Sonuç ne mi olur? Kelimeler ağzınızın içinde gevelenir ve karşı tarafa sadece anlamsız bir uğultu olarak gider. Söylersiniz ama anlaşılmazsınız. Çözüm aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir prensipte saklı. Her harfin hakkını verin. Harfleri yuvarlamayın, onları keskin ve net bir şekilde çıkarın. Her bir sesi bir heykeltıraşın mermeri yonttuğu gibi özenle şekillendirin. Bu küçük dokunuşun konuşmanızın ne kadar anlaşılır kıldığına inanamayacaksınız.
Bu da konuşmanın müziği meselesi. Dümdüz tek bir perdeden konuşmak en heyecanlı hikayeyi bile bir ninniye çevirir, dinleyiciyi yorar. Oysa sesinizdeki iniş çıkışlar yani tonlama cümlenin ruhunu ortaya çıkarır, duyguyu karşıya geçirir ve dinleyicinin dikkatini mıknatıs gibi üzerinize çeker. Hızlı konuşmanın özgüven demek olduğuna dair yaygın bir yanılgı var. Unutun onu. Asıl mesele hız değil, kontroldür. Amacımız ne mi? Düşüncelerimizin akış hızını konuşmamızın hızıyla senkronize etmek. İşte o zaman ne çok hızlı ne de çok yavaş, tam olması gereken o mükemmel ritmi yakalarsınız. Evimizin temelini attık, iskeletini de kurduk. İyi de bu evin planını kim çiziyor? Tabii ki mimar, yani zihnimiz. İşte konuşmanın zirve noktası da zihin ve dil arasındaki o kusursuz uyumdur. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Eğer zihniniz dağınıksa bu kaçınılmaz olarak konuşmanıza da yansır. Cümleleriniz karmaşıklaşır, anlam kaybolur. Unutmayın, net düşünen net konuşur. Bu kadar basit. Ah o meşhur e'ler, ı'lar, yaniler hepimiz yapıyoruz değil mi? Ama bunlar masum dolgu malzemeleri değil. Dinleyiciye alttan alta şu an ne diyeceğimi pek bilmiyorum mesajı veriyorlar. Hem konuşmanın akıcılığını baltalıyor hem de sizi daha az ikna edici gösteriyorlar. İşte size en güçlü silahlarınızdan biri. Sessizlik. O e diyeceğiniz yerde durun. Sadece susun ve düşüncelerinizi toparlayın. İnanın bana, bilinçli bir duraklama o parazit seslerden kat be kat daha etkilidir. Sessizlik bir zayıflık değil. Aksine konuşmanıza güç ve ağırlık katan stratejik bir hamledir. Tamam, bütün bu teorik bilgileri aldık, çok güzel. Peki şimdi ne yapacağız? Bunları günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız? Haydi şimdi odak noktamızı tamamen pratiğe çevirelim. İşte hemen şimdi başlayabileceğiniz üç somut adım. Birincisi, bir aynanın karşısına geçin ve konuşurken ağız, dudak, çene hareketlerinizi izleyin. İkincisi, telefonunuza sesinizi kaydedin ve sanki bir başkasını dinliyormuş gibi tonlamanızı, hızınızı, parazit seslerinizi analiz edin. Ve üçüncüsü, en önemlisi, her konuşmayı markette, telefonda, arkadaşınızla bir antrenman olarak görün. Peki, doğru yolda olduğunuzu nasıl anlarsınız? Gelişiminizi size gösterecek üç net işaret var. Eğer insanlar ne dedin diye daha az soruyorsa, kendi sesiniz kulağınıza daha tok ve kendinden emin geliyorsa ve uzun bir konuşmanın sonunda bile boğazınız yorulmuyorsa, bilin ki doğru yoldasınız demektir. Ve son olarak bu harika özetle bitirelim. Diksiyon sadece ağzımızla yaptığımız bir şey değil. Nefesimizin, kaslarımızın, zihnimizin ve aktarmak istediğimiz anlamın mükemmel bir uyum içinde çalışmasıdır. Unutmayın, eğittiğiniz şey sadece diliniz değil, bütün bir sistem.